iki sıfır iki dört L G S tayfan, macera başlıyor, bu da yeni sayfan. Tüm kaygıları sil at kafadan, hiper zeka seni sıyıracak aradan.
Babacım, kankam, sevgili öğrencim Metin Hoca'dasın. yedinci etap, yedinci gün, yedinci videodayım. Günler geçiyor, videolar akıyor, tişörtüm, kolyem, şapkam değişmiyor. Sanırım sen benim bu güzel fakirliğimi sevemedin. Aa, ben seni seviyorum. Ne yapacağız? Amasya görüşmeleri, temsil heyetinin Ankara'ya gelmesi, milli mücadele döneminde basın, Misakımilli kararları, İstanbul'un resmen işgali. Bunları işleyeceğim. Önce anlayacağız, sonra kavrayacağız, sonra uygulayacağız. En son bildiğini ispatlayayım. Muah, muah. Hadi görüşürüz diyeceğim sana. Hazır mısın? İyi misin? Şimdiye kadar anlamışsındır umarım cool konuyu. Bir problem yoktur. Ben iyiyim. Hastayım ama iyiyim. Boş ver, beni sormayın. Çok, çok duygusal biriyim. Vallahi ağlarım ha. Yemin ederim oturup burada ağlarım. Gel şimdi hemen başlayalım mı? Hazır mısın? Arkana yaslan. Dön bakalım. Dön. Ben dönüyorum, sen de dön. Hadi bakalım. Amasya görüşmeleri yirmi yirmi iki Ekim bin dokuz yüz on dokuz Sivas Kongresi'nde biliyorsun engelleyemeyen Damat Ferit Paşa hükümeti istifa ediyordu. Yerine milli mücadeleye daha ılımlı bakan, daha ılımlı bakan Ali Rıza Paşa hükümeti, hükümeti kuruluyor. Bu renk daha güzelmiş. Kırmızıyı tercih edeceğim artık. Ali Rıza Paşa hükümeti kuruluyor. Ali Rıza Paşa hükümetin başına geçtikten sonra Anadolu'da güç kazanan, popülerliği artan, abone sayısı artan temsil heyetinin görüşmesinin kaçınılmaz olduğunu anlıyor ve görüşmeler için Bahriye Nazırı Salih Paşa amcamızı görevlendiriyor. Görüşmelere İstanbul hükümeti adına Salih Paşa, temsil heyeti adına ise kim katılıyor? Aferin diyeceğim de bildin mi acaba? Birincisi zaten Mustafa Kemal. İki, Rauf amca. Rauf Orbay amca. Babacım Mondros'u Osmanlı adına imzalayan kişiydi. Evet, Amasya görüşmelerden birçok karar alındı fakat alınan kararlardan sadece ve sadece Mebusan Meclisi'nin Meclisi diyelim, meclisin açılması kabul edildi. Ya işte Erzurum kararları onaylatılacak, ondan sonra birçok karar alınıyor. Ama sadece Mebusan Meclisi'nin açılması kararı kabul ediliyor. Diğer kararlar İstanbul hükümeti tarafından onaylanmıyor. Otoritesini sarsacağı için. Bak burası çok önemli. Konunun özü buradadır. Burada. Nerede? Burada. Evet, Amasya görüşmeleri ile Temsil heyeti, pardon, İstanbul hükümeti temsil heyetini resmen tanıyor. Hukuki varlığını resmen tanıyor. Hukuken tanımak nedir? Resmen tanımak nedir? Eğer seninle görüşüp konuşursam hukukumuz olur, hukuken tanırım. Görüştüklerimizi kağıda döküp imzalarsak resmen tanımış olurum. Yani burada aralarında Amasya protokolü imzalanıyor. İmza olduğu için hukuki varlığını İstanbul Hükümeti Temsil Heyeti'nin hukuki varlığını resmen kabul etmiş oluyor. Amasya görüşmeleri halkın milli mücadeleye olan güvenini ve inancını arttırıyor. Çünkü İstanbul hükümeti artık temsil heyetini ne yapmış? Muhatap almış. Mustafa Kemal İstanbul'un İngiliz işgalinde bulunmasından dolayı Mebusan Meclisi'nin daha güvenli İstanbul dışında diyelim, daha güvenli İstanbul dışında diyelim, İstanbul dışında toplanmasını düşünüyor mu? Evet. Bu amaçla Mebusan Meclisi'nin İstanbul dışında daha güvenli bir yerde toplanmasını istiyordu. Burayı yazmışız zaten. Ne diyelim? Şunu çekeyim şuraya. İkisini de siliyorum. İkisini de siliyorum. Burada belirtmişim zaten. Bağımsız, bağımsız karar alamayacağını düşünüyordu. Bağımsız karar alamayacağını düşünüyor. Diyor ki abi İstanbul işgal edilmiş, İngilizler orada nasıl bağımsız karar alacağız? Ama İstanbul hükümeti dedi ki benim otoritem sarsılır, karizmam çizilir. Onun için İstanbul'da toplanacağız ve meclis nerede toplanıyor babacığım? İstanbul'da toplanıyor. Şimdi Mebusan temsil heyetinin Ankara'ya gelişine bakacağız. Bunlar Amasya görüşmeleriydi. Özellikle şu resmen tanınma olayını unutma. Mebusan Meclisi'ne katılacak milletvekillerini belirlemek amacıyla yurt dışı, yurt genelinde seçimler yapılıyor. Mustafa Kemal hangi ilden mebus olarak seçiliyor? Her ne kadar katılmasa da Erzurum milletvekili milletvekili olarak seçiliyor. Mustafa Kemal Sivas'ta temsil heyeti üyeleri ve komutanlarla toplantılar yaptı. Bu toplantılar sonucunda Ankara'yı Ankara'yı Milli Mücadele Merkezi olarak olarak seçti. Ben de şu an Ankara'dayım. Ben de şu an benim mücadele merkezim neresi? Benim mücadele merkezim de Ankara. Ne oluyorsa Ankara'da oluyor. Yemin ederim bak iyiydim geldim burada hasta oldum. Tövbe yarabbi ya. Şimdi neden Ankara? Ankara'nın Karakaş, Karagöz, kara toprağına mı hayranız? Hayır. Burada alan ilişkilendirmelerine dikkat et. Ankara'nın merkez olarak seçilmesinde Batı cephesine yakın olması, e, askeri diyebiliriz. Bu da coğrafi, askeri de diyebiliriz. Yakınlıktan dolayı coğrafi de diyebiliriz. Güvenli bir e, bölgede bulunması ve işgal edilmemiş olması e, askeridir. Demir yolları ve telgraf hatları. Demir yolları ulaşımdır. Demir yolları ve telgraf hatları bakımından elverişli şartlara sahip. Ben demir yoluna ulaşım derim. Telgrafa ne derim? Haberleşme, iletişim derim. Ankara halkının milli mücadele taraftarı olması, ben buna sosyal derim. E, çünkü milli mücadele halk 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 taraftar. Ankara'nın İstanbul'a yakın olması, yakınlık.
Yakınlık ne olur babacığım? Duyamadım. Doğru cevap. Evet, coğrafi olur. Bu da coğrafi alanla ilgilidir. Diğer taraftan temsil heyetinin Mebusan Meclisi'nin çalışmalarını yakından takip etme isteği. Ben buna hangi alan derim babacığım? E, meclis çalışması siyasi olduğu için siyasi derim. Şimdi gel bakalım milli mücadele döneminde basına bakalım. Şimdi Sivas Kongresi'nde alınan kararlar doğrultusunda bir tane gazete kuruluyordu. Söylemiştim bunu. Bilmezsem vallahi kızarım küserim. İrade-i, aferin sana, Milliye gazetesi kuruluyor. Bu milli mücadelenin sözcülüğünü yapıyor. Temsil heyeti Ankara'ya geldikten sonra ulusal egemenlik düşüncesi yansıtan bir isimle on Ocak bin dokuz yüz yirmi tarihinde yine bir gazete Hakimiyeti, Hakimiyeti Milliye gazetesi yayın hayatına başlıyor. Halide Edip ve Yunus Nadi önderliğinde Mustafa Kemal'in e, koordinatörlüğünde ve desteğiyle altı Nisan bin dokuz yüz yirmide ne kuruluyor babacığım? Anadolu, Anadolu Ajansı kuruluyor. Şimdi basın yayın faaliyetleriyle ne amaçlanıyor peki? Halkın milli mücadele ile ilgili doğru bilgi, doğru bilgi de haber fark etmez. Doğru bilgi almasını sağlamak istiyorlar. Bu dönemde yayın yapan birçok gazete İstanbul hükümetinin güdümünde olduğu için yalan yanlış haberler yapıp milleti milli mücadeleden, bağımsızlık savaşından ne yapıyorlar? Soğutuyorlar. Ben neden şu an hutbe okuyan imam gibi konuşuyorum onu da bilmiyorum ama neyse devam edelim. Milli mücadelenin haklılığını, biz haklıyız. Savaşımızda haklıyız. Mücadelemizde haklıyız. Bunu Türk ve dünya kamuoyuna duyurmak istiyoruz. İtilaf devletleri tarafından milli mücadeleye karşı yapılan yalan ve yanlış haberlere, olumsuz propagandalara, propagandalara cevap vermek istiyoruz. Milli mücadelenin olan katılımı arttırmak istiyoruz. Yani bir nevi milli mücadelenin propagandasını yapmak istiyoruz. Basın da önemli. Adam gazete açacak, o milli mücadele. Yani biraz da halkı da şey yapmamız lazım, odaklamamız lazım bu işe. Onun için milli mücadele döneminde basın yayın faaliyetleri yapılmasının temel amaçları bunlardır. Bak daha önce örnek, geçen yıl örnek sorularda böyle bir soruya yer verdiler. Bu yıl sınavda çıkar mı? Çıkar, niye çıkmasın? Evet, gel şimdi kavrayalım, sonra uygulayalım. Amasya görüşmeleriyle İstanbul hükümeti temsil heyetini resmen tanıdı. Doğru mu yanlış mı? Aferin sana. Doğru.
E, resmen tanımak bir şey, Amasya protokolü. Sivas'ta Hakimiyeti Milliye Gazetesi yayın hayatına başladı. Sivas'ta Hakimiyeti Milliye Gazetesi değil, İrade-i Milliye Gazetesi yayın hayatına başlıyor. Ankara İstanbul'la yakın olması milli mücadelenin merkezi seçilmesine etkili oldu mu? Elbette öyle. Doğru olan odur zaten. Coğrafi alanla ilgiliydi bu. Ee, daha sonra Ankara'nın İstanbul'a yakın olması elbette coğrafi ama oradaki meclisin kararlarını takip edebilme isteği de siyasiydi. Amasya görüşmelerinde alınan tüm kararlar İstanbul hükümeti tarafından kabul edildi diyor. Doğru mu yanlış mı? Bu yanlış olacak. Sadece Mebusan Meclisi'nin açılması kararı kabul ediliyordu. Basın yayın faaliyetleriyle milli mücadeleye katılımı arttırmak istiyoruz. Bu doğru mu yanlış mı? Şimdi burada e, bakalım bakalım e, doğru. Var bak maddede yazmışız. Ama ben yine de göstermek istedim sana. E, onun için buraya da hemen bir tik atıyoruz. Bu şekilde olacak. Anladın konuyu babacığım. Kavradın. Önce anladın, şimdi kavradın. Hadi gel uygulayalım. Bakalım nasıl soru çıkıyor. Evet, demiş ki Ankara'nın milli mücadelenin merkezi olarak seçilmesi Ali Fuat Paşa komutasında milli mücadeleyi destekleyen bir kolordu olması, yurdun her yerinden demiryolu ağı. Demiryolu ağı nedir? Demiryolu ağı e, ulaşımdır. E, burada söylenemez demiş. Ankara'nın merkez olmasında hangi alan etkili olmamıştır? E, Batı Anadolu'da Yunanlara karşı yapılacak bir savaşta bölgeye yakın olması demiş. Askeri var zaten, komuta, ordu. Ondan sonra ne demiş? İstanbul ve diğer şeyler telgraf. Neydi telgraf? İletişim, haberleşme. Burada Ankara'da para çok. Ankara halkı çok zengin. Paraya ihtiyacımız var. İşte yeraltı kaynakları bakımından zengin diye bir bilgi var mı? Yok. O zaman ekonomi alabilir misin? Alamazsın, söylenemez diyebiliriz babacığım. Şimdi benim en sevdiğim konuya geldik. Metin Hoca'nın en sevdiği konu nedir? Soru bir. Nedir? Misakımilli Kararları. Babacığım tüyler diken, hemen başlayalım. Misakımilli Kararları yirmi sekiz Ocak bin dokuz yüz yirmi. Babacığım son Osmanlı Mebusan ya, e, Meclisi'nin yapmış olduğu son çalışma. Mustafa Kemal Erzurum Milletvekili, bak son Osmanlı Mebusan Meclisi on iki Ocak bin dokuz yüz yirmide İngiliz işgali altındaki İstanbul'da toplanıyor. Mustafa Kemal Erzurum Milletvekili olarak seçilmesine rağmen bu kongreye katılamıyor. Neden? Güvenlik sorunu var. Güvenlik Güvenlik sorunu ya da güvenliği olmadığı için sorunu nedeniyle diyelim. Şuraya çekeyim hemen. Evet, şuraya nedeniyle e, meclise katılmadı. Şimdi Mustafa Kemal e, meclise katıla-, katılacak olan milletvekillerinden bir takım istekleri var. Kendisi katılmayacak ya. Bir, beni meclis başkanı seçin. İki, müdafaa-i hukuk adıyla bir grup kurun. Üç, misak-ı milliyi kabul edin. Burada istediklerinden gerçekleşen sadece hangisi biliyor musunuz?
Aa, sadece şu Misakımilli kararı. Onun haricinde e, burada Meclis Başkanı Reşat Galip Bey seçiliyor. Müdafaa Hukuk Grubu yerine de Felah-ı Vatan grubu kuruluyor. Ama Misakımilli kararlarının artık ilan edildiğini söyleyebiliriz. Şimdi Mebusan Meclisi Misakımilli kararlarını ilan ediyor. Doğru. Biz madde ve yorumlara bakacağız. İlk madde. Bak kendine gel. Şu an tarihin sana göbek deliğini anlatıyorum ha. Net merkezini anlatıyorum. Türk tarihinin. Misakımilli. Mondros Ateşkes Antlaşması imzalandığı güne kadar işgal edilmemiş bütün Türk toprakları e, Türk yurdudur. Parçalanamaz. Bütündür. Birbirinden ayrılmaz diyor. Babacım burada burada milli sınırlar belirlenmiştir. Sınırımız neresi? Mondros imzalandığı güne kadar işgal edilmemiş topraklar. Burada neyi sağlamak istiyoruz? Ülke bütünlüğünü, vatan bütünlüğü, ülke bütünlüğü sağlanmak istenmiştir. Bak. Demiş ki Arap çoğunluğunun yerleşik olduğu ve düşman işgali altında bulunan yerlerin durumu oradaki halkın serbestçe verecekleri kararlara göre belirlenmelidir. Babacığım burada neye saygı duyuyorsun? Halkın kararına. Bak ulusal egemenlik yoktur misak-ı millide. Burada halkın kararına saygı duyulduğunu söyleyebiliriz. Ee, Batı Trakya'nın durumu için halk oyuna başvurulacaktır. Halk oylamasına e, başvurma, bak bir yerde halk oylaması varsa Misak-ı Milli'ye göre konuşuyorum. Orada halkın kararına yine ne vardır? Saygı vardır. Halkın kararına saygı vardır. Halkın kendi, mesela ne demiş? Halkın kendi kararlarıyla ana vatana katılan doğudaki üç sancakta, Elviye-i Selase'de, Kars, Ardahan, Batum'da gerekirse yeniden halk oylaması yapalım. Sen burada niye halk oylaması istiyorsun? Türk nüfusunun çoğunlukta, çoğunlukta olduğuna güveniyorsun değil mi? Çünkü halk oylaması yapılırsa Türkler çoğunlukta olduğu için oralar bizim olacak. Sen de çoğunlukta olduğunu zaten düşünüyorsun. Bak, Arap topraklarındaki halk oylaması, Kars, Ardahan, Batum'daki halk oylaması, Batı Trakya'nın durumu için halk oylaması. Bunların üçü de ulusal egemenlikle ilgili değildir. Bunu bil. Vallahi şapkayı fırlatacağım ha. Bunu bil. Bak burada ulusal egemenlik yok. Burada halkın kararına saygı var. Azınlık hakları komşu ülkelerdeki Müslüman halka aynı hakların verilmesi şartıyla kabul edilecektir. Burada diyoruz ki sen kendi ülkende yaşayan Müslüman Türklere ne kadar hak verirsen ben de kendi ülkemde yaşayan senin azınlığına o kadar hak veririm. Burada dış politika, politikada e, uluslar arası eşitlik e, ilkesi benimsenmiş azınlık durumunda olan e, Türklerin, Türklerin ya da Müslümanların hakları, Türklerin hakları gözetilmiştir abi. Onların haklarını koruyoruz. Evet, buradan soru gelir. Ulusal ve ekonomik gelişimimizi engelleyen siyasal, hukuki ve ekonomik ayrıcalıklar. Bir devletin başka bir devlete verdiği ayrıcalık ne diyorduk? Kapitülasyonlar, kapitülasyonlar kaldırılmalıdır diyor. Tıs, is, pis, kaka. Yani onu kaldıralım. Burada amaç ne? Burada neye karşı çıkıyoruz babacığım? Ee, kapitülas, kapi, nasıl yazılıyor lan bu? Kapitü. Kapitülasyonlara karşı çıkılmıştır. Tamam mı? Kapitülasyonlara karşı çıkılmış, çıkılmıştır. E, şimdi kapitülasyon nedir? Üzerimizde baskı unsuru ekonomik olarak. Sen kapitülasyonları kaldırırsan ne olur babacığım? Ekonomik bağımsızlığı sağlarsın. Burada ekonomik bağımsızlığı sağlamak amaçlanmıştır. Marmara Denizi'nin ve İstanbul'un güvenliği sağlandıktan sonra Boğazların dünya ulaşım ve ticaretine açılması konusunda Osmanlı Devleti'nin ve ilgili devletlerin vereceği kararlar geçerli olacaktır. Burada neye karşı çıkılmıştır abi? Boğazların, Boğazların işgaline karşı çıkıyoruz ve İstanbul'un boğazların güvenliğini sağlamak istiyoruz. Bak, Misakımilli Kararları ulusal bağımsızlık ilkesiyle ilgili. Bunu adı soyadın gibi bil. Burada ne ile ilgili kararlara yer verilmemiştir babacığım? Ulusal egemenlik ile ilgili kararlara yer verilmemiştir kesinlikle. Bunu bil. Oradaki halk oylamaları ne ile ilgili? Halkın kararına saygıyla ilgili. Burada ulusal egemenliğin olduğunu söyleyemeyiz. Evet, Erzurum ve şimdi Misak-ı Milli'nin önemi ve sonuçlarına bakacağız. İstanbul'un resmen işgali ve sonuçları. Sonra uygulayacağız, kavrayacağız. Sonra bildiğini ispatla. Muah, muah, hadi görüşürüz diyeceğim ben sana. Gel bakalım. Misak-ı Milli'nin kararlarının önemi ve sonuçları demiş. Erzurum ve Sivas Kongrelerinde alınan kararlar Mebusan Meclisi'nde kabul edilerek resmileşti. Çok önemli değil. Bağımsız Türk Devleti'nin sınırları çizildi abi. Mondros imzalandığı güne kadar işgal edilmemiş yerler bizimdir. Sınırımız bunlardır. Evet, Mebusan Meclisi karşı nokta nokta karşı ilk ciddi tepki göstermiş. Neye karşı? Kapitülasyonlara karşı ilk ciddi tepkiyi ortaya koydu, reddettik. Türk milletinin kabul edebileceği Barış Antlaşması'nın Barış Antlaşması'nın şartları, Barış Antlaşması'nın şartları, hemen boşluk bırakalım. Şartları belirlendi. Barış Antlaşması'nın şartları aşağıda yazıyormuş zaten, yeni gördüm. Belirlendi. Diyoruz ki biz siz bizimle eğer barışacaksanız Sevr mevr istemiyoruz. An şartlarımız bunlar. Milli mücadelenin ilkeleri ve programı, ilkeleri ve programı belirlendi babacığım. Şimdi ne oldu peki Misakımilli kararlarından sonra? Babacığım İstanbul on altı Mart bin dokuz yüz yirmi tarihinde resmen işgal edildi. Şimdi burada Misakımilli kararlarından rahatsızlık duyan İtilaf Devletleri Anadolu Hareketi'ne gözdağı vermek amacıyla İstanbul'u İstanbul'u resmen işgal etti ve neyi dağıttı? Neyi dağıttı? Kafayı değil. Kafayı dağıttı hocam. Değil. Mebusan Meclisi'ni dağıttı babacığım. Silelim. Meclisini dağıttı. Bazı milletvekilleri ve aydınlar Malta Adası'na sürgüne gönderildi. Bu baskından kaçabilen bazı milletvekilleri ise Ankara'ya gelerek neye katıldı babacığım? Milli mücadeleye katıldı. Milli e, mücadele diyelim hemen. Mücadeleye katıldı. İtilaf Devletleri Mebusan Meclisi'nin dağıtması, milli iradenin hedef alındığının ve halkın kararına, halkın kararına, şuraya geçelim hemen, saygı duymadıklarının göstergesidir. Eğer sen bir ülkenin meclisini dağıtıyorsan, milletvekillerini tutukluyorsan, sürgüne gönderiyorsan senin halkın kararına saygın yok. Sen milli iradeyi hedef almışsın anlamına gelir. İtilaf devletleri işgal Türk halkı üzerinden büyük bir e, neye yol açtı böyle? Büyük bir tepkiye yol açtı. Bu tepkileri azaltmak için bir bildiri yayınladı. Dediler ki bir, İşgal geçicidir. İtilaf devletlerinin niyeti saltanat makamının nüfuzunu kırmak değil. Aksine Osmanlı idaresinde kalacak memleketlerde nüfuzu kuvvetlendirmektir. He canım, ben de bunu yedim. İki, taşralarda isyan çıktığı veya katliam yapıldığı takdirde İstanbul Türklerden alınacaktır. Sen kimi kimi korkutuyorsun oğlum? Hayırdır la? Üç. Saltanat makamı olan İstanbul'dan verilecek emirlere herkes uyması gereklidir. Tabi saltanat makamı, İngilizler ne derse saltanat makamı da o emri yayınlıyor ya. Diyor ki benim değil ha, bu saltanat makamının sözü. Oğlum biz geri zekalı mıyız? Peki Mustafa Kemal durdu mu? Durmadı babacığım. Peki babacığım şimdi ne oldu? İstanbul'la her türlü her türlü haberleşme bir kere kesildi. Haberleşmeyi kestik. Halkın, halkın işgallere karşı protesto telgrafları göndermesi istendi babacığım. Bak, işgale karşı mitingler yapması ve şuraya yazıyoruz hemen protesto, protesto telgrafları çekmesi sağlandı. İstanbul'daki tutuklamalara karşı olarak Anadolu'daki İtilaf Devletleri subayları, İtilaf Devletleri subayları tutuklandı abicim. İşgalci devletlerin İstanbul ve Anadolu'dan Anadolu'ya yapacakları sevkiyatı önlemek için ve bu işgalin, bu işgalin Anadolu'ya yayılmasını önlemek amacıyla Geyve ve Ulukışla civarındaki demir yollarını tahrip ediyoruz. Yani demir yollarını kırıp atıyoruz ki tren geçmesin, sevkiyat yapamasınlar. Anadolu'da bulunan resmi ve sivil bütün kurumların para ve kıymet, kıymetli eşya miktarları tespit edildi ve bunların İstanbul e, hükümetine ya da İstanbul'a diyelim kısa olsun diye İstanbul'a gönderilmesi yasaklandı. Mustafa Kemal ne dedi? İstanbul güvenli değil. Meclisi başka bir yere toplayalım. Yok babacığım, bizim otoritemiz sarsılır, bir prestijimiz var. Gördüm prestiji. Mustafa Kemal haklı çıktı mı çıktı. O zaman ileri görüşlülüğü, ileri görüşlülüğü ortaya çıktı mı? Çıktı babacığım. Diğer taraftan e, haklılığı da ortaya çıkıyor. Haklılığı ortaya çıktı. Diğer taraftan neyin açılmasına zemin hazırladı? T B M M'nin ya da ben bir noktaya kadar B M M diyeyim. Büyük Millet Meclisi'nin e, açılmasına zemin hazırlandı. Çünkü bu bağımsızlık savaşı ulusal egemenlik olmadan olmayacak. Halkın milli mücadeleye olan inancı ve desteği. Bak tam ters tepki, inancı ve desteği de artmaya başladı. Hayda. Şimdi bak İstanbul'u işgal ettim. Misak Millileri kabul dedim ki halk, halka gözdağı vereyim. Halk tam tersi yılmadı, milli mücadele destek verdi. Şimdi gel burada kavrayalım, uygulayalım. Sonra bana, bana bildiğini ispatlayacaksın. İtilaf devletleri Mebusan Meclisi'ni dağıtarak hangi kavramı yok saymıştır? Milli irade ve kardeşi aynı anlama gelir ama yazalım. Belki farklı bir cevap yazarsın. Ulusal egemenlik kararını yok saydıklarını gösterir. Pardon, e, evet. Bir de halkın kararına saygı duymadıklarını gösterir. İkinci soru. Misak-ı Milli'de yer alan siyasi, adli ve mali gelişmemize engel olan sınırlamalar kaldırılacaktır kararıyla neye karşı çıkılmıştır? Neye karşı çıkılmıştır abi? Söyle. Söyle. K, K, P, tülasyonlara. Bir devletimizin başka devletlere vermiş oldukları ekonomik ayrıcalıklara karşı çıkıyoruz. Kaçma bir yere. Bir dur. Şimdi Misak-ı Milli'de Osmanlı Devleti'nin Mondros Ateşkes Antlaşması öncesi işgal edilmemiş toprakların tamamı bir bütündür, parçalanamaz kararına yer verilmiştir. Bir kere burada milli sınırlar açıklanıyor mu? Evet. Parçalanamaz, bir bütündür, eşittir ülke bütünlüğü. Misak-ı Milli'de ulusal bir egemenlik var mıydı? Yoktu. Hangileri ilişkilendirebiliriz? B seçeneği bir iki olacaktır. Gel şimdi burada beş tane soru çözeceğim. Bildiğimizi ispatlayacağız. Sonra etap kaçla vedalaşıyoruz? yedinci etapla vedalaşacağız babacığım. Bu arada ben de hastalığım artmaya başladı. Artık benden buraya kadar olacak yani. Bir güzel artık e, ufak bir yedinci etapta vedalaşalım.
Şimdi gel bakalım. Birinci soru, son Osmanlı Mebusan Meclisi'nde ilan edilme, edilen Misakımilli kararlarından bazı maddeler verilmiş. Burada e, bu kararlar sorunlarından hangileriyle ilgilidir demiş. E, azınlık hakları komşu ülkelerdeki Müslüman. Bak direkt azınlık haklarını burada soruda vurguladım. Kolay olsun diye. Burada direkt ilişkilendirebiliriz. Başka ülkeye verdiğimiz siyasi, adli, mali sınırlandırmalar kapitülasyonlarla ilgili olduğu için burası doğrudur. Bu arada boğazların dünya güvenliğine, güvenliği sağlandıktan sonra dünya ticaretine açılacağı vurgulanmış. Bunu da boğazlarla ilişkilendirebiliriz. D seçeneği bir iki üç sorumuzun doğru cevabı olacaktır. Soru iki, durdur çöz. İtilaf devletlerinin böyle bir bildiri yayınlamakla aşağıdakilerden hangisini amaçladığı söylenmiştir diyor. İstanbul'un işgalinden sonra işgalin geçici olduğu, İtilaf devletlerinin niyeti saltanat makamının nüfuzunu kırmak değil, aksine Osmanlı idaresinde kalacak memleketlerde nüfuzu kuvvetlendirmek olduğunu söylüyorlar. Amaç ne? Ne? Temsil heyetiyle anlaşmak mı? Asla. Sevr Antlaşması'nı geçersiz kılmayı mı? Zıt, kaka, hayır. Osmanlı demokrasisini güçlendirmeyi mi? La ne ilgisi var oğlum, hiç bilgisi yok. Burada ulusal ve uluslararası alanda İstanbul'un işgaline karşı oluşacak tepkileri azaltmaya çalıştıkları için doğru cevabımız A seçeneği olacak. Bu durumun aşağıdakilerden hangisini zorunluluk haline getirdiği söylenemez demiş olumsuz soru kökü. Milli mücadele yıllarında basın etkili bir güçtü. Bu gücü işgalci devletler kendi emellerine ulaşmak için kullanıyorlardı. Ülke menfaatlerinden ziyade kendi menfaatlerini düşünen bazı gazeteler halkı yanıltıyor. Yalan haberlerle milli mücadeleye verilen desteği engellemeye çalışıyorlardı. Özellikle İstanbul ve İzmir gibi işgal altındaki şehirlerde milli mücadeleyi destekleyen gazete haberlerine izin verilmiyordu diyor. Şimdi burada e, bizim lehimize, bizim çıkarımıza yayın yapan gazete yok. O zaman neyi zorunlu hale getirir? Halkın doğru bilgilendirilmesini, milli mücadele aleyhindeki propagandaların etkisiz hale getirilmesini, e, ulusal direniş yanlısı basının güçlendirilmesini zorunlu hale getiriyor. İrade-i Milliye, Hakimiyeti Milliye, Anadolu Ajansı, bunlar hepsi bu amaçlarla yapılmış ama İstanbul hükümetinden e, destek almak söz konusu değildir babacığım. Onun için D seçeneği sorumuzun doğru cevabıdır. üçte üç müsün? Aferin sana. Aferin. Kalk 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 kalk. Gel dördüncü soruya. Alınan bu karar aşağıdaki anlayışlardan hangisiyle ilişkilendirilebilir demiş. Misak-ı Milli'de alınan kararlardan biri de azınlıklarla ilgilidir. Kararda azınlık hakları komşu ülkelerdeki Müslüman halkın da aynı haklardan yararlanması şartıyla kabul edecektir demiş. Ne kadar hak verirsen o kadar hak veririm. elli elli eşittir uluslararası eşitlik. Emperyalizm yanda ve himaye, ulusal egemenlik söz konusu değil. Buradaki karar uluslararası eşitlikle ilgilidir. Tamam. Aferin. Son soru. Milli mücadele karşıtlarının kara propagandalarına karşı halkı bilgilendirmek ve bilinçlendirmek amaçlanmıştır demiş. Bu amaçlar doğrultusunda çalışmalardan hangilerinin yapıldığı söylenebilir. Milli mücadele döneminde basına vurgu var. İrade-i Milliye gazetesi basın mı?
Basın Sivas'ta kuruldu. Sonra Hakimiyeti Milliye, Anadolu Ajansı var. Temsil heyetinin basınla bilgisi var mı? Hayır, siyasi bir çalışmadır. Dolayısıyla üçüncü öncülü eliyoruz. B seçeneği bir iki sorumuzun doğru cevabı. Bak, tam senlik çerez kek sorular. La böyle çıkıyor babacım, böyle çıkıyor. Fıstığım, kardeşim, çocuğum, öğrencim, kankacığım. Böyle çıkıyor sorular ha, başka bir şey yok. Bu sorular uzaydan gelmeyecek. Ya A kaynağına diyecek ya B kaynağına ama muhtemelen hiper zekadan çıkacak. Yani sen öyle düşün, öyle hayal et. <laughs> Sen, neyse tamam hadi şimdi reklamlara girmeyeyim. Babacığım bu kitabı satın alabileceğin link açıklama kısmında, sosyal medya hesaplarımız açıklama kısmında. Artık bu etabın sonuna geldik. Tamam mı? Bu etabın sonuna geldik. Koray abi sonuna geldik. Sıkıntı var mı? Ben söyleyeyim de. Sonra şey olmasın. Bak Koray abi daha hasta ettik ha. Şimdi babacığım e, açıklama kısmına bir göz atmanı tavsiye ediyorum. Yapacaksın, başaracaksın, sakin. Sonraki etaplarda sonra devam edeceğiz. Burada artık e, noktaladık. Ben de şimdi çıkacağım, gideceğim e, evime. Çok yoruldum, hastayım. İyileşeceğim, bu sefer bomba gibi döneceğim. Farklı bir tişörtle geleyim artık. Ayıp oldu size. Kaç gündür aynı tişörtle geziyoruz ortalarda. Neyse hadi videonun sonu çok uzun olmasın. Seni çok çok seviyorum. Kapat hemen, tekrarlarını yap. Güzelce uyu. Görüşmek üzere bir sonraki etapta. Kendine iyi bak.